Orbital Yayınları AYT Kimya Soru Bankası S Testi, Elektrot Potansiyelleri ve Aktiflik Test 9 ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda yarı tepkimelerine göre tepkimelerinden hangileri kendiliğinden gerçekleşir? Bu yarı tepkimelerine göre yükseltgenme potansiyelleri verilmiş. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan aktiftir. Dolayısıyla arkadaşlar en aktif burada X elementi, daha sonra hidrojen ve daha sonra Y şeklinde sıralanır. Aktif olan da pasif olan katyonu çözelti ortamından uzaklaştırır. Burada Y pasif olduğu için X artı 2 ile reaksiyona girmez. X en aktif burada, hidrojen artı 1 ile reaksiyona girer. Hidrojen de Y artı 2 iyonlarıyla Y'den daha aktif olduğu için reaksiyona girer, kendiliğinden gerçekleşir. İkinci soruda çinko metali kurşun 2 nitrat çözeltisinde çözünür. O zaman çinko metali kurşundan daha aktif bir metaldir. Fakat alüminyum nitrat çözeltisinde çözünmez. O zaman alüminyum metali de çinkodan daha aktif bir metaldir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Çinko kurşundan daha aktiftir ifadesi doğrudur. Alüminyum yükseltgenme potansiyeli çinkodan büyüktür. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan aktiftir. İfade doğrudur. Alüminyum kurşun 2 nitrat ile yer değiştirme tepkimesi verir. Alüminyum kurşundan daha aktif olduğu için kurşun artı 2 iyonlarını ortamdan uzaklaştıracaktır. Bu tepkime redoks tepkimesi, yer değiştirme tepkimesi olarak da bilinir. Doğrudur. Üçüncü sorumuzda bakırın indirgenme potansiyeli bize verilmiş. Yukarıdakilerden hangileriyle açıklanabilir? Bakırın yarı soy metal olmasıyla arkadaşlar hidrojen elementinin indirgenme potansiyeli 2 elektron eşittir hidrojen gazı 0 olarak kabul edilmiştir. İndirgenme potansiyeli büyük olan elementler de aktiflik azalır. Dolayısıyla bakır hidrojenden daha pasif bir metaldir. Hidrojenden pasif olan metallere de soy metaller denir. Doğrudur. Bunlar şöyleydi. Cumhur, haksızca, ağlayanın. Bu üçüne yarı soy metal diyorduk. Patlatır avucuna, platin ve altında tam soy metaldi. Bakır artı 2 iyonunun hidrojen iyonundan daha fazla elektron alma eğilimine sahip olması ile bakır artı 2 iyonu daha fazla elektron alma eğilimine sahiptir hidrojenden. Bununla da açıklanabilir. Bu ifade de doğrudur. Yani hidrojeninki 0, bakırınki artı 0,34. Yükseltgenme eğiliminin indirgenme eğiliminden fazla olmasına, yükseltgenme eğiliminin indirgenme eğiliminden fazla olması. Burada yükseltgenme indirgenme eğilimi daha büyük. 0,34. Yükseltgenme eğilimi eksi 0,34. Dolayısıyla bununla açıklanamaz. Bu ifade yanlıştır. Dördüncü soruda yukarıda indirgenme tepkimesi ve potansiyelleri verilen elementler için yargılarından hangileri doğrudur? Bunların aktiflik sırasını belirleyelim. İndirgenme potansiyelleri verildiği için indirgenmesi küçük olan aktiftir. Yani sodyum metali alüminyum metalinden, o da kalay metalinden daha aktiftir arkadaşlar.
Evet, alüminyum metali ZnCl2 çözeltisinde çözünür. Alüminyum kalaydan daha aktif olduğu için doğrudur. Sodyum metali kalay artı 2'yi indirger. Sodyum metali elektron vererek kalay artı 2'yi indirger. Çünkü en aktif olan burada sodyum metalidir. En aktif olan metal sodyum metalidir. Beşinci sorumuzda yukarıdaki yükseltgenme potansiyelleri verilen metallerin aktiflikleri arasındaki aşağıdakilerden hangisinde doğru bir şekilde sıralanmıştır? Yükseltgenme eğilimi büyük olan aktiftir. En büyük olan burada çinko. Daha sonra nikel gelir. Daha sonra bakır. Daha sonra da gümüş gelir. Altıncı sorumuzda buna göre X, Y, Z ve hidrojen elementlerinin yükseltgenme potansiyelleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Yükseltgenme potansiyeli büyük olan element aktiftir. X metali nitrik asitle HCl çözeltileriyle H2O ile ayrı ayrı tepkimeye giriyor. Dolayısıyla X metali hidrojenden daha aktif. Y metali su ile tepkime vermiyor ancak nitrik asit ve HCl ile tepkimesinden hidrojen gazı açığa çıkartıyor. O zaman Y metali de hidrojenden daha aktiftir ki hidrojen gazı açığa çıkartıyor. Z metali HCl ve su ile tepkime vermiyor ancak nitrik asitle tepkimesinden NO2 gazı açığa çıkıyor. Z metali aktif bir metal olsaydı hidrojen gazını açığa çıkartması gerekiyordu. NO2 gazını açığa çıkarttığına göre Z metali soy metaldir arkadaşlar. Yani hidrojen Z metalinden daha aktiftir. Şimdi bunları sağlayan şıkka gideceğiz. X Y'den aktif, Y hidrojenden, bu X hidrojenden aktif, Z pasif. Z hidrojenden aktif olmaz. Z hidrojenden aktif olmaz. Y daha aktif olacaktı. Burada X ile Y arasında yorum yapamadığım için şıklardan yorumladım arkadaşlar. X ile Y arasında bir yorum bana vermemiş. Gerçi X'in bir A grubu metali olduğunu düşünebilirim. Çünkü su ile de tepkime veriyor. Onun için X Y'den daha aktiftir diyebilirim, evet. Yedinci sorumuzda yukarıda bazı metallerin standart indirgenme gerilimleri verilmiştir. Buna göre indirgenme potansiyeli küçük olan aktiftir. Kalsiyum bunlar içerisinde en aktif olacak. Daha sonra krom, daha sonra da civa metali şeklinde sıralanacak aktiflikleri. Civanın gördüğünüz gibi indirgenme eğilimi 0,85. Hidrojenin indirgenme eğilimi 0 kabul ediliyordu. Dolayısıyla hidrojenden daha pasif, hidrojenden daha pasif olduğu için de soy metal olarak adlandırılır. Doğrudur. Krom metali hidrojenden daha aktiftir. Krom metali hidrojenden daha aktiftir. Hidrojeninkini 0 kabul ettiğimiz için indirgenme eğilimi küçük olan aktiftir. Aktiflik sırası olmaz. Aktiflik sırası kalsiyum, krom, civa şeklinde ilerleyecek. Bunlar içerisinde hidrojeni de araya katacağız. Kalsiyum, krom, hidrojen, civa şeklinde sıralanacak.
8. soruda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yine indirgenme eğilimleri verilmiş. İndirgenme eğilimi küçük olan aktiftir. Dolayısıyla kadmiyum bunlar içerisinde en aktif. Daha sonra nikel, daha sonra da civa gelir. Kadmiyum aktif bir metaldir. İndirgenme eğilimi en fazla olan civadır. İndirgenme eğilimi en fazla olan civadır. Nikel metali kadmiyum artı 2 iyonlarını indirger. Nikel kadmiyum artı 2'den daha pasif. İndirgeyebilmesi için metalin katyondan daha aktif olması gerekiyor. Yanlıştır. Civa metali HCl çözeltisiyle tepkime vermez. Çünkü hidrojenden daha pasiftir. Kadmiyum metali sülfürik asit çözeltisine batırıldığında hidrojenden daha aktif olduğu için hidrojen gazı açığa çıkartır. 9. sorumuzda buna göre X, Y, Z elementlerinin yükseltgenme potansiyellerini büyükten küçüğe doğru nasıl sıralanır? Tepkimeler kendiliğinden gerçekleştiğine göre Y X'ten daha aktif, Z de X'ten daha aktif. Y X'ten, Z de X'ten daha aktif. Düzelttim. X de Z'den daha aktif. Y X'ten aktif, X de Z'den aktif. Yükseltgenme potansiyelleri dediğine göre aktiflik, yükseltgenme potansiyeli büyük olan da büyük oluyordu. Y, X, Z şeklinde sıralanır. 10. sorumuzda yukarıda şekilde görüldüğü gibi 1 molarlık hidroklorik asit çözeltisine gümüş ve alüminyum metalleri batırılıyor. Alüminyum metalin çevresine hidrojen gazı çıktığı gözleniyor. Çok güzel, buradan hidrojen gazı çıkıyor. Demek ki alüminyum metali hidrojen artı 1'den daha aktif, hidrojenden daha aktif. Hidrojen de gümüşten daha aktif ki gümüş ile reaksiyona girmiyor. İfadelerinden hangileri doğrudur? Gümüş metalin standart indirgenme potansiyeli negatiftir. İndirgenme, elektron alma negatif olmaz. İndirgenmesi küçük olan aktiftir. Oysa gümüş hidrojenden daha pasif. Ondan dolayı bu yanlıştır. Alüminyum metalin yükseltgenme potansiyeli zamanla azalır. Yükseltgenme potansiyeli zamanla azalır. Bu ifade de yanlıştır. Yükseltgenme potansiyeli sabit bir değerdir. Elementler için zamanla azalmaz. Alüminyum metali yükseltgenirken hidrojen iyonları indirgenmiştir. Alüminyum metali burada alüminyum artı 3 halinde iyonlarına dönüşürken 3 elektron vermiş. Yani yükseltgenmiştir. Hidrojen artı 1 iyonları da elektronları alarak hidrojen gazına dönüşerek indirgenmiştir. Hidrojen iyonlarını indirgemiştir ifadesi doğrudur. 11. sorumuzda aşağıda tabloda hidrojen ve X, Y, Z elementlerinin bileşiklerinden element haline geçme özellikleri verilmiştir. Bu tabloya göre yargılarından hangileri doğrudur? Sallıyorum arkadaşlar. Mesela X'e artı 1 olarak kabul edeyim.
Çok zormuş bileşiğinden element haline geçmesi. Element haline geçerken elektron alıyor demektir. Çok zor olduğuna göre indirgenme potansiyeli çok küçük demektir. İndirgenme potansiyeli küçük olan ise aktiftir. Dolayısıyla biz burada aktiflik sıralaması yazacak olursak X, Y, hidrojen, Z şeklinde olur. Yükseltgenme potansiyeli en büyük olan X, indirgenme potansiyeli en küçük olan X'tir. Yükseltgenme potansiyeli en küçük olan Z, indirgenme potansiyeli en büyük olan Z'dir. Onun için de Z bileşiğinden element haline geçmesi en kolaydır. Şimdi öncüllerimizi yorumlayalım. X ve Y'nin asitlerle tepkimesinden hidrojen gazı açığa çıkar. X ve Y hidrojenden daha aktif olduğu için hidrojen gazı açığa çıkar. Aktiflik yukarıdan aşağı doğru azalır. X, Y, hidrojen, Z yukarıdan aşağıya doğru aktiflik azaldı. İndirgenme potansiyeli yukarıdan aşağıya doğru küçülür. İndirgenme potansiyeli yukarıdan aşağıya doğru büyüyor. Çünkü indirgenme potansiyeli arttıkça element pasif oluyor. Pasif olan element de bileşiğinden element haline geçmesi daha kolay oluyor. Onun için bu ifade yanlıştır. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.